Sektörün mevcut durumunu tanımlar mısınız? E, durumu nasıl görüyorsunuz ve nasıl görmek istersiniz? Neler olmalı?
Evet, şöyle söylemek gerekirse aslında son iki yıl içinde et fiyatları ciddi anlamda bir artış gösterdi. Biz e, sektör olarak e, son iki yıldır çok fazla bir büyüme olmadı et, kırmızı et sektöründe. İşte dokuz yüz doksan sekiz bin tondu iki bin on üç e, TÜİK verilerine göre. Geçtiğimiz senede bir milyon sekiz bin ton olarak gel, gerçekleşti. Zaten Avrupa Birliği ülkelerine göre tüketimimiz üçte bir kadar düşük. Yani Avrupa Birliği ülkelerindeki kişi başı tüketim otuz altı kilo iken Türkiye'de on iki kilo, on iki on üç kilo seviyelerinde. Aslında insanlarımız kırmızı eti seviyor, tüketmek istiyor. Ee, sağlık açısından da gelişmekte olan e, çocukların ciddi anlamda protein ve demir kaynağı içeriyor kırmızı et. iki bin on dört yılında et fiyatları on dört buçuk on beş civarlarında iken sonra fiyatlar bir anda yükselmeye başladı ve son bir buçuk yıl içinde de yirmi beş T L civarlarına geldi. Bunun en önemli sebeplerinden birisi biz bu fiyat artışında Türkiye'de besilik hayvan sayısının az olduğunu düşünüyoruz. Bu açığı kapatmak için iki bin dokuz iki bin on üç yılları arasında bir et ithalatı gerçekleşti. Sonra iki bin on üç yılından sonra ihtiyaç duyulmadığını düşünerek bakanlığımız et ithalatını durdurdu. Türkiye'de kendi kendimize yeten bir ülke olmamız gerektiğini özellikle kırmızı et sektöründe istiyoruz. Ciddi anlamda Türkiye'de de besicilik sektöründe çalışan bir kesim var. Hatta Tarım Bakanlığı'nın araştırmasına göre şu an Türkiye'de yirmi üç milyon, hala yirmi üç milyon insan tarım ve hayvancılık sektöründen geçimini sağlıyor. Bu rakam da az bir rakam değil. Nüfusun neredeyse üçte biri. Ee, şöyle baktığımızda bu çiftçilerin özellikle ürettikleri e, yemlerin yüzde yetmişi Türkiye'de üretilen, yani üretilen e, tahıl, tahıl diyelim veya çiftçilerin ürettikleri tahılların e, e, bunların yüzde yetmişi besi hayvanları, hayvanları beslemek için aslında Türkiye'de üretilen yemlerin e, ve e, tarlada ekilen, biçilen e, mahsulün yüzde yetmişi hayvancılık sektörü için ekilip biçiliyor. yüzde otuzu da insanların beslenmesi için ekilip biçiliyor. Dolayısıyla Türkiye'de ciddi anlamda e, Bir e, e, tüketim e, tüket, yani et, kırmızı et tüketiminden dolayı ciddi anlamda bir sektör var. Bu tarım ve hayvancılıkla uğraşan. Bunun biz desteklenmesini istiyoruz. E, bu çünkü Türkiye ekonomisi için önemli bir e, geçim kaynağı ve e, geçim kaynağının olduğunu düşünüyoruz. Et fiyatlarının yani et fiyatlarının niye bu kadar arttığını düşünürsek de Türkiye'de e, iki bin on dört iki bin on dört yılında e, et fiyatları işte on dört buçuk on beş seviyesinde diye söylemiştik. O zaman da e, e, besilik hayvan, yani beslenmesi için e, yetiştirilen besilik hayvan, buzağı dediğimiz hayvan fiyatları da e, kilogramı, canlı ağırlık kilogramı e, yedi buçuk sekiz lira seviyelerindeyken daha sonra bu işte hayvan varlığının yetersizliğinden dolayı fiyatlar sürekli olarak yükseldi. En son Türkiye'de damızlık hayvan fiyatları iki bin on beş itibariyle on altı liraya kadar çıktı. Neredeyse bas, e, besilik hayvan fiyatları Türkiye'de e, bir, bir buçuk yıl içinde ikiye katladı. Sorunun e, en büyük başlangıcındaki sebebi Türkiye'de besilik hayvanın yetersiz olması. Yani bizim et, eti niye şu an pahalı yiyoruz? Yiyoruz'un en önemli ben cevabı besilik hayvan sayımızın yetersiz olmasından dolayı. Bu hayvan e, iki bin on üç yılından sonra besilik hayvan sayısının biz sürekli olarak iki bin on üç ve iki bin on dört yıllarında besilik hayvan sayısının Türkiye'de yetersiz olduğunu bakanlığa birçok kez e, Et bir olarak, Kırmızı Et Sanayicileri Birliği olarak birçok kez dilekçe yazdık. iki bin on dördün onuncu ayında Türkiye'den e, bakanlık yeniden hayvan sayısındaki e, hayvan sayısının varlığının yeterli olmadığını öngörüldü, görüldü ve yeniden Türkiye besilik hayvan ithalatı açıldı. İşte Türkiye'ye yaklaşık şu an üç yüz bine yakın hayvan geldi iki bin on dördün onuncu ayından işte bugünümüze kadar diyelim.
Sıfır gümrüklü karkas et e, ithalat kararını nasıl değerlendiriyorsunuz? E, bu hangi amaçla alındı, hangi sonucu doğurdu?
Şimdi sıfır gümrükle biliyorsun sadece Et ve Süt Kurumu'na verildi sıfır gümrükle et ithalatı. Şimdi Et ve Süt Kurumu piyasada e, düzenleyici bir sektör olarak devletimizin yarı kamusal bir kurum. E, e, amacı da Türkiye'deki et ve süt fiyatlarının dengelenmesi. Yani fiyatlar aşırı yükseldiğinde müdahale edip e, müdahale etmesi veya düştüğünde de yeniden müdahale etmesi, böyle bir e, görevi var.
Ee, bizim üçüncü çeyrek periyot dediğimiz e, yani altıncı e, ayla dokuzuncu ay arası olan periyoda denk gelmeye başladı son yıllarda. Bu yüzden çok fazla bir talep artışı oldu. Bu da et fiyatlarının yükselmesini e, artıran önemli unsurlardan birisi oldu. Ama devletin, e, devlet yani Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın bu en son Gıda Tarım Hayvancılık aldığı tedbirden sonra et fiyatlarında biraz gerileme gerçekleşti.
Et ve Süt Kurumu üç buçuk euroya ithal ettiği et piyasada yirmi beş yirmi yedi civarında. Ee, bir düşüşten bahsedilebilir mi?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an Türkiye'de e, karkas et fiyatları yirmi iki yirmi üç seviyeleri arasına geri geldi.
Hı hı.
E, yani yüzde on bir düşüş var et fiyatlarında.
O zaman şey, e,
Yani yirmi beş lira seviyelerinden yirmi iki yirmi üç lira seviyelerine geldi. Et fiyatları yüksel, yükselirken e, biz mesela üreticiler olarak eti aldığımızda, sanayiciler olarak eti aldığımızda e, bir anda bunu perakende piyas- piyasasına yansıtamıyoruz. Düştüğü zaman da bir anda perakende piyasasına yansımıyor. Bu bence ileriki dönemde mutlaka e, perakende piyas- piyasasına da yansıyacaktır. E, çünkü şurada e, et fiyatının hani daha gerilemesi de çok daha yeni bir, bir iki haftalık bir süreçten bahsediyoruz. Ama bu seviyede eğer kalıcı gözükürse mutlaka perakende de fiyatlar e, biraz geri gelecektir diye düşünüyorum.
üretici için bir düşüş, gerileme başladı dediniz ya az önce, henüz yansımayan şey.
Evet.
E, ne kadar bir gerileme görebilir?
Yüzde on bir düşüş oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yüzde on bir düşüş oldu fiyatlarda. Yani yirmi beş seviyesinden yirmi iki, yirmi iki buçuk, yirmi üç bu seviyeye geri geldi.
Hı hı.
Yani yüzde on bir fiyatlarda düşüş oldu. Ama bu düşüşün sebepleri, yani bir takım sebepleri var. Et tüketiminin azalması, işte turizm sezonunun kapanması, kurbanlık sezonu atlatmamız, bunların sebebinde tüketim azaldığı için e, üretimde aynı
Fiyatlardan dolayı değil mi bu azalma biraz da? E, et fiyatlarının yüksekliğinden onun etkisi yok mu?
onun etkisi var.
Hı hı.
Var tabii ki. Onun etkisi de var. Yani et fiyatlarının e, yüksek olması her zaman bir şeyin fiyatı yükseldikçe mutlaka tüketim azalıyor. Bu bir gerçektir.